Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Turan. Bugünkü videomuzda Onedio'daki testleri çözeceğiz arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk sorumuza başlayacağız ama ondan önce kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar bu sıralar çok sürekli bir şekilde aktif bir şekilde video atamıyorum. Onun nedeni de halsizim arkadaşlar, yani hastayım biraz sırtımdan ötürü yanık var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani aslında ben oyun videosu çektim 3 tane. Biri Minecraft olmak üzere, bir de ETS 2 çektim. Fakat maalesef hatalar oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Onları atamadım. Yani biz de boş durmadık açıkçası arkadaşlar.
Ne yapayım?
Şimdi bu 10 soruyu çöz, farkında olmadan bir özelliğini söyleyelim. Ayrıca arkadaşlar buradan bu 8 soruyu çöz, senin şu an hissettiğin şeyi söyleyelim. Bir de arkadaşlar 8 soruda manyaklık dereceni söylüyoruz. Testini çözeceğiz. Toplamda arkadaşlar 3 tane testimiz var. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like'a abone ve yorumda da ne tarz videolar gelsin onları da belirtin arkadaşlar. Şimdi öncelikle cinsiyetimizi öğrenelim dedi. Erkek dedik. Peki 18 yaş altı dedim arkadaşlar. Senin en çok hangisi oturur? Yalnızlık, ciddi bir durumda yardım edememek, network'ün insanları istemeden kırmak. Evet, yalnızlık ve şu da biraz şeylik yapıyor ama neyse, o yalnızlık olur. Hangisinden asla vazgeçemezsin? İnandığım şeylerden, öz saygımdan, insana yeterince değer vermekten, gerçekleri söylemekten. Yani bundan vazgeçerim asla demem buna ya. Yani öz saygımdan ya. Seni motive eden şeyleri söyler misin bize? Umut, gerçeğe ulaşmak, huzur hissetmek, yararlı şeyleri yaptığımı bilmek. Umut. İnsanları seni en çok bunlardan hangisiyle takdir ediyor? Empati yeteneğim, fedakarlığım, zekam, içtenliğim. Fedakarlık. Yok, peki göstermedim açıkçası. Zekamı da gösterdiğimi sanmıyorum. İçtenliğim, evet, biraz daha öyle. Peki en çok hangi konuda sıkıntı yaşıyorsun? Başım beladan kurtarmakta, kendimi anlaşmakta, beni anlayacak insan bulmakta, özgüvende. Özgüvende. Yani beni anlayacak insan bulmakta biraz daha sıkıntı. Hangisini asla ama asla yapamazsın, yapmazsın? Plansız davranmam, emin olmadığım bir yola çıkmam, insanlara sırtımı dönmem, olduğumdan farklı birisi gibi davranmam.
Bunu yaparım abi. Plansız illaki oluyor. Emin olmadan bir yola çıkmam. Bunu da yapıyorum. Yani insanlara sırtımı dönmem. Duruma göre değişir ya bu. Yani ilk kimin bıraktığına, kimin yaptığına bağlı ama olduğunda farklı birisi gibi. Yani bu arkadaşlar, sence hangi hayvan kişiliğine daha yakın? Kişiliğine. Abi <laughs> yani bilemedim ki şimdi. Yani en iyisi aslında seçelim. Son olarak bu renklerden hangisini daha çok seviyorsun? Tabii ki de. Girdiğin her ortamda adeta ışık saçıyorsun diye. Farkında mısın bilmiyoruz ama sen hiçbir efor sarf etmesen de adeta parıl parıl parıldıyorsun. Doğallığın, içtenliğin ve hiçbir hareketini yapmayacak durmaması insanların ister istemez sana doğru çekilmesine neden olur. Hepimizin olmak istediği fakat sırf olmaya çabaladığı için asla olmayacak kişisin sanki. Bu doğallığını hiç kaybetme. Çok teşekkür ediyorum. Bu 8 soruyu çözmenin istediğini söyleyelim diye şeyimize gelelim hemen erkek 18 yaş altını seçelim. Söyle bakalım olmak istediğin yer şu anda tam olarak neresi? Şu an tam olarak tatil gibi gibi. Yani bilemedim. Şu biraz daha iyi de yani bu sevgili mi abi, arkadaşlık mı, ben bunu çözemedim herhalde sevgili yani böyle yapıştığına göre. Bunu zaten biliyoruz, bunu da biliyoruz. O zaman bunu seçelim abi, ne diyelim. Peki arkadaşların seni arayıp akşam eğlenmeye çıkacağız dedi, gidecek misin? Yok ya, bu tarz şeylerde pek şey yapmam yani. Şu an bir konsere gidecek olsam bu hangisi olurdu? Yani şu tarz bir şey. Şu tarz bir şey ya. Peki annene güne gitmek mi yoksa evde yan gelip yatmak mı? Abi evde yan gelip <laughs> yatmak. Şimdi olsa ne yerdim be? Pizza ya. Ve son olarak bugüne puanın 5 üzerinden kaç? 3. Kafan karışık. Şu an kendini inanılmaz mutsuz hissediyorsun. İçinde bir sıkıntı var ve ne olduğunu bilmiyorsun. Bu da senin kendini huzursuz hissetmene sebep olur. Kafanda bazı sorular var ve sürekli bunları düşünüp kendi kendine cevap arıyorsun. Tabi bazılarına cevap bulamadığın için kafanın karışık olduğunu düşünüyorsun. Sanki kimseyi görmek istemiyor, kendine vakit ayırmak istiyorsun. Çünkü son zamanlarda hem ruhen hem de bedenin yorgun düşmüşsün. Bu yüzden de sakine ihtiyacın var gibi ama bu huzursuz ruh hali çok uzun sürmeyecektir. Çünkü sen genelde yalnız kaldığın zamanlar çok düşünüyorsun. Sadece kendine biraz zaman vermen gerekiyor. Sonra eski neşeli ve huzur haline geri döneceksin gibi güzel bir umut geldi. Doğru bu arada arkadaşlar. Gayet iyi. Buna puan veriyor muyduk ya? Şey bir alkışlayalım. Ya da direkt kalp atalım ya. Ha, hepsinden de mi atabiliyoruz?
Tamam, bunun ikisini atalım. 8 soruda manyak dediğini söylüyoruz arkadaşlar. Son olarak da testimiz, yani son testimize geldik. Önce cinsiyetini öğrenelim. Hemen erkeğimizi seçelim arkadaşlar. <laughs> Erkeğimizi seçelim. Yakın arkadaşın arkadaş ortamında arkandan konuşulduğunu söyledi diyelim. Bu durumdaki tepkin ne olurdu? Arkandan konuşulduğunu söyledi. Tamam, acı olur. Gider hesap sor. İlk duyunca kafama takarım, sonradan geçer. Konuşan konuşsun ya, umurumda olmaz. Sonra gider hesap sorarım. Evet, biraz böyle bir. Yani intikamım acı olur. İntikam ya o insanlardan pek şey yapmam. Yani gidip hesap sorarım da böyle sorguya almak gibi değil de yani açıkçası iyi bir olgun bir şekilde konuşmayı tercih ederim arkadaşlar. Hangi insan tipi en çok seni öfkelendirir? Düşüncesiz insanlar, sorumsuz insanlar, duygusuz insanlar, saygısız insanlar. Abi bunların hepsi de önemli ya. Şimdi. Düşüncesiz insanlar zaten düşüncesiz abi yani. Mal gibi davranırlar açıkçası. Sorumsuz insan duygusuz. Abi zaten duygusuz olunca yani bu duygu çerçevesinde olduğu için genelde bunlar. Ben duygusuz mu desem ya, ne yapsam? Ya öyle diyeceğim ya. Aslında saygısız. Hepsi önemli arkadaşlar. Duygusuz biraz daha sinir bozucu olabiliyor. Evinize gelen misafir ama öfkelendirir diyor ya. Duygusuz insanlar diyeceğim ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evinize gelen misafir çocuğu yaramazlık yapıp duruyor. Tavrın ne olur? Hiç sevmem bu arada. Adı üstünde çocuk, olur öyle şeyler. Tatlı sert çıkışlar yapar. Uslu durması gerektiğini söyler. Misafir falan dinlemem. Bağırırım. Tüm oyuncaklarını söylerim. Yeter ki uslu dursun. Evet. Ya aslında bu biraz annesine de. Ya zaten terbiyeden abi ya. Adı üstünde çocuk diyorum. Yani sonuçta terbiyeyle alakası var. Büyüme terbiyesiyle. Bu resmi görünce aklına ilk ne geldi? Abi vallahi burada garip bir şeyler gördüm ama aklıma Hansel ve Gretel geldi. O masaldaki eve benziyor. Yani resim işte, bilemedim. Kaos. Yok. Kaos gibi pek durmuyor. Rüyaları çağrıştırdı. Hansel ve Gretel hatırlamıyorum ya. Yani resim işte, bilemedim diyeceğim. Dizilerdeki hangi psikopat karakteri kendine daha yakın görüyorsun? Yalnız abi ben bunu şu adam biliyorum ya. Şunları tanımıyorum. Bizim elemana benziyor lan. Temmuz kim oğlum? Ya ben bu hangi film oğlum, ben bunu izlemedim ya. Neyse, şu bizimkine benziyor bu herhalde benim şey. Sosyal medyada bir gönderinde senin zırt düşünceye sahip bir yorum gördüm ve sinirlendin, ne yaparsın? Tartışmaya başlarım, yorum silerim, güler geçerim.
Ya arkadaşlar yani tartışma derken bir iki yorum atarsın, baktın anlamıyor. Yani ki zaten ilk başta zıt düşünceye sahip bir yorum gördün diyor. Yani düşüncesi farklı. Sen tartışsan da anlamayacağı için yorumu silerim cümlesi de duruma göre siler. Güler geçerim diyeceğim. Engelleme zaten <laughs> yani. Son olarak senin sabrın ne taşırır? Hayal kırıklığı. Benim sabrım her şeyi taşır çünkü <laughs> param yok. Başarısızlığı, insanın çıkarları yüzünden beni kullanmaya çalışması. Hayal kırıklığı ya. Manyaklık derecen minimum diyor. Evet, herkesin içinde bir miktar manyaklık olduğunu söyledik ama seninki minimumda. Bu dünyada bir insan ne kadar masum olabilirse sen de bunun için sınırlarını zorluyorsun. Her şeyi iyi niyetli düşünüyor ve öyle de yaklaşıyorsun ama bazen her şeye bu kadar iyi yaklaşman insanların çıkarlarını senin üzerinden elde etmeleri ya da senin kullanmaları ile sonuçlanabiliyor. Sen de işte bu yüzden çıldırtıyor diyor arkadaşlar. Evet, bugünlük test sorularımızın sonuna geldik. Dediğim gibi Onedio testlerine devam etmemi istiyorsanız arkadaşlar like'a abanmanız ve yorumda belirtmeniz yeterli olacaktır. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer ki güzel neşeli videolarda birlikte görüşelim arkadaşlar.